Merhabalar, yeni bir video ile beraberiz. Evet, eee, son zamanlardaki geçen sene de e, ÖSYM soru olarak sormuştu zaten. Son zamanlarda ÖSYM sevgili arkadaşlarım e, özellikle e, tarih öncesi devirlere ve ilk çağ uygarlıklarına son yıllarda önem vermeye başladı. Bununla ilgili direkt sorular soruyor. Yani yani yorum tarzında bir soru değil de böyle bilgi tarzında, değil mi? Yani böyle direkt sorular çıkabiliyor. Bazı sorular böyle cidden zorluyor bizi. Ee, bazı sorular da bildiğimiz yerlerden olabiliyor. Ki geçen sene gelen soru biliyorsunuz Zikkurat sorusuydu. E, yapabilenler oldu soruyu, yapamayanlar oldu. Biraz orta düzeyde bir soruydu aslında ama tabii ÖSYM zaman zaman da böyle e, çok zorlayıcı sorular sorabiliyor. O yüzden bu videomuzda e, bu kısımlarla ilgili ben size özellikle e, bilgi vererek, e, bazı bilgileri söyleyerek bu kısımları bir kez daha gözden geçirmek istiyorum. İsterseniz başlayalım. Şu şekilde e, şöyle başlayalım. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim öncelikle. E, Konu başlığımız insanlığın ilk dönemleri. Tamamız. Biz insanlık tarihini genel olarak söylüyorum bunu iki kısımda aslında inceliyoruz. Birincisi tarih öncesi kısmını alıyoruz. İkincisi de tarihi e, devirler dediğimiz kısmını alıyoruz esasında. Şunu bir dakika arkadaşlarım düzelteyim. Evet. Ekranda görüyorsunuzdur muhtemelen. Ee, tarih öncesi devir ve tarihi devirleri ayıran temel kriter neydi? Hepinizin malumudur. Yazı. Yani e, yazı varsa tarihi devir, yazı yoksa tarih öncesi devir. Yani buradaki temel kriterimiz bizim yazı. Ee, yazının bulunması, tamam mı? Yani e, şöyle mesela şöyle bir cümle gelirse bir soruda bir yerlerde karşınızda yazılı bir eser bulunmamıştır. Yazılı eser yoktur. Şimdi bu iki cümlede benzer gibi görünüyor, değil mi? Yazılı eser bulunmamıştır cümlesini alıp da sen tarih öncesi dersen burada hataya düşersin. O kazı alanında veya o yerde yazılı eser bulunmamıştır ama bölge yazıyı kullanmış olabilir. Ama şöyle derse eee, işte bu medeniyet yazılı eser bırakmamış falan veya şu tarza derse e, yazılı eserler bu devirde yoktur falan derse işte o zaman tarih öncesi oluyor. İkisini birbirine karıştırmayalım. Şimdi ben şöyle bir cümle kurdum ama bunu mesela Türk tarihiyle de <laughs> karıştırabilirsiniz. Lütfen dikkat edin. E, mesela bu dönemde e, bu medeniyet yazılı eser bırakmamıştır. Mesela Türkler bildiğiniz üzere sekizinci yüzyıla kadar yazılı eser bırakmadılar. Dolayısıyla hani e, Türklerin daha önceki devirlerinde E, şunu diyemeyiz. Ya Türkler işte sekizinci yüzyıla kadar milattan sonra işte tarih öncesi devirde yaşamaktaydılar. Hayır, böyle bir ifade kullanamayız, tamam mı gençler? Dünyada yazının olmaması gerekiyor tarih öncesi olması için. Tekrar söyleyeyim mi? Tarih öncesi olması için dünyada yazının olmaması gerekiyor. Bak buna dikkat edin, oldu mu? Tamam. Heh, kastettiğimiz bu. Evet, biz tarih öncesi devirleri ikiye ayırıyoruz. Taş devri, maden devri hepinizin malumudur. Ee, taş devri kendi içinde üçe ayrılıyor. İşte eski taş, orta taş, yeni taş. İşte maden devri de üçe ayrılıyor bildiğiniz üzere. Peki bize ne özellikle bakın ne çıkabilir? Ben buraya bazı teknik şeyleri daha önceden yazmıştım arkadaşlarım. Mesela eski taşta mağara duvarlarına resimler çiziliyor. Ee, ateş bulunuyor. Aynı zamanda şunu da altını çizmek istiyorum. En uzun devir. Tamam mı? Bak bu önemli. Evet, en uzun devir. Bunun rengini ben bir değiştireyim. Bir dakika hemen. Renksiz gibi oldu biraz böyle. Evet. Biraz kalınlaştıralım şöyle. Heh, güzel oldu. Evet, en uzun devir. Bakın en uzun devir, dikkat edelim. Orta taşta mikrolit denilen çakmak taşları var. Yine bir terimsel bir ifade bakın bu. Mikrolit çakmak taşı orta taş devrinin özelliğidir bu. Yeni taşta da biliyorsunuz artık insanoğlu üretime başladı. Üretime geçtiği için, tarımsal üretime geçtiği için yerleşik hayata geçti, değil mi? Mesela şu kelimeler önemli benim için. Ee, sizin için de önemli olması gerekiyor. Diyarbakır Çayönü ilk köy yerleşmesi gençler. Neolitik dönem. Konya Çatalhöyük ilk şehir yerleşmesi Neolitik dönem gibi. Menhir, do, Menhir Dolmen bunlar şey e, mezar. İlk anıtsal mezarları göreceğiz biz bu dönemde. Bak terimler üzerinden gidiyoruz. Dikkat. Dikkat, dikkat, dikkat. Şunlar da Türkiye'deki bazı Neolitik döneme ait yerlerin isimleri yazıyor sevgili arkadaşlarım. Truva'yı hepiniz biliyorsunuz. E, Denizli'de Beyce Sultan belki bilmeyebilirsiniz. Burdur Hacılar, Yozgat Alişar, Çorum Alacahöyük. Alacahöyük'ü nereden bileceğiz? Hattiler Alacahöyük'te yaşamış. Hattiler, Hititler değil, dikkat. Ee, Bakır devrinin Neolitik'ten tek bir farkı var. Maden kullanımı, ama Tunç devri diğerlerinden farklı olarak şehir devletleri var. Bakın dikkat edelim, oldu mu? Şehir devletleri var. Şöyle düşünün sevgili arkadaşlarım. Yani siyasi organizasyonlar ortaya çıkıyor artık şehir devletleriyle beraber. Yani ilk çağ uygarlıkları dönemi başlıyor Tunç devrinde, tamam mı? İlk çağ uygarlıkları dönemi başlıyor. Birazdan ilk çağ uygarlıklarında konuşacağız. Tunç devri e, başka ne var? Tunç devrinde Anadolu yazıyla tanışacak. Asurlar ticaretle Anadolu'ya yazıyı taşımışlar. Asurları da söyleyeceğiz. Demir devrinde artık yazı ve paranın bulunduğunu unutmayınız. Peki burada ben bazı notlar almıştım. Aslında söylediğim şeyler ama Şöyle hemen ben size ekranda da göstereyim bu notları. Şimdi arkadaşlar bu hani e, taş devri, maden devri var ya. Buna üç çağ sistemi deniliyor, tamam mı? Bu dokuzuncu sınıf M E B kitabında geçen bir şeydi. Yani buraya aldım. Belki yine bir yerlerde karşınıza çıkar. Bereketli Hilal Mezopotamya'yı da içine alan kısım, Anadolu'nun güneyini falan. Burada tarım başlıyor. E, Çatalhöyük ve Çayönü'nü zaten söylemiştik. Höyük e, bu şey medeniyetler yaşıyorlar yani topluluklar. Üst üste biniyor, toprakla kapanıyor sonra bu. Mesela o höyüğü kazmaya başladığınızda, yapay tepecik zaten höyük. Kazmaya başladığınızda ilk olarak en yakın katmanı geldiğinizde, yani kazıya başladığınızda en yakın çağdaki buluntuları bulursunuz. Tamam mı? Mesela demirden bir şey bulursunuz. Sonra bir alta inersiniz tunçtan. Sonra bir alt inersiniz bakırdan. Sonra bir alt inersiniz taştan, işte cilalı taş. En altta da işte yontma taşla ilgili eserler bulursunuz höyükte. Yapay tepecik, tümülüste mezar oluyor aslında. Önemli kişilerin mezarları oluyor. Tümülüste de eserler var. Pekala. Şimdi ilk çağ uygarlıklarına bir bakalım şöyle kısaca sevgili arkadaşlarım. Burada bilmeniz gereken terimler var mı? Bakın ben şey yapmıyorum. Dikkat ettiyseniz hani öyle bildiğiniz bilgilere çok girmiyorum. Böyle bilmedikleriniz ee, varsa eğer hani bunlara değinmek istiyorum, tamam mı? Meselemiz bu zaten bizim. Bilmedikleriniz. Evet. Mesela bildiğiniz Hititler imparatorluk tamamız. İmparator, kral, başkomutan, başyargıç, başrahip zaten bildiğiniz şeyler. Pankuş meclisi var. Gördüğünüz üzere Tavananna'mız var, kraliçemiz var. Okey, tamam, bunda tamamız. Bunlarda bir sıkıntımız yok. Bunlar zaten rutin bildiklerimiz. E, krallar öldükten sonra hayata inanıyorlar ya. Kendilerini, kendi hayatlarını yazmışlar. Anı kitaplarını, anal diyoruz biz buna. Bin tanrılı il diyorlar. Yani dinsel hoşgörü var. Aynı zamanda sevgili arkadaşlarım, Hititlerde e, ne vardı? Hepinizin malumudur. Medeni kanun var, tamam mı? Evlenme, boşanma falan gibi şeyler var. Tarihteki ilk yazılı anlaşma yapıyorlar Mısırlılarla, değil mi? Kadeş Anlaşması yapıyorlar. E, unutmayın. Hititleri unutmayın sevgili arkadaşlarım. E, çivi yazısını kullanıyorlar. Tamam. Bunu biz Kadeş Anlaşması'nda göreceğiz. Bakın Hattilerden burada bahsediyoruz. Hattiler Hititlerden önce Alacahöyük'te yaşamış. Hatta Anadolu'daki ilk medeniyet olarak da kabul edilir Hattiler. Tamam. Evet, Friklerin her şeyi tarım, değil mi? Bu Ankara civarında falan yaşamışlar. Bak ne diyor? Kaya mimarisi gelişmiş. Midas'ın mezarı falan var o Gordion'da. Ee, tamam musiki, dokumacılık. Dokumacılık derken halı var değil mi? Tabates diyorlar halıya. Tabates. Bak burada var halı.
Fabi var. Hayvan hikayesi anlatma. Fibula, çengelli iğne. Kibele, toprak tanrıçası. Değil mi? Terimler önemli. Peki Lidyalılar para ve kral yolu aklımıza gelecek gençler. E, parayı bulduklarına göre ücretli askerlik bunlardan mı görülecek ilk defa? Evet. Çünkü parayla değil mi ücret ödeyeceksiniz? Hani mantıken düşündüğümüzde eğer. Evet, İyonlar gençler e, Batı Anadolu'da biliyorsunuz İzmir ve çevresinde aslında şehir devletleri halinde yaşıyorlar. Bakın Efes, Milet, değil mi? Foça, Bergama. Bunlar sömürgeci ha. Bak unutmayın, tamam mı? Sömürgeci bir millet. Hatta ilk sömürgeci olarak da kabul edilir. Kolonicilik yapmışlar. Ticaretten zengin olmuşlar. E, zengin oldukları için de e, tabii bilim, düşünce gelişmiş değil mi birazcık? Bak ilk sömürgeci unutmayın. Ben şu tapınaklara önem veriyorum sevgili arkadaşlarım. Siz de önem verin. Artemis Tapınağı var meşhur bizde. Değil mi? Artemis Tapınağı kime aitmiş? İyonlara aitmiş. Bak unutmayın. Evet, Urartularımız var. Van Tuşba. Sulama kanalları, göletler falan yapıyorlar. Bentler. Ne için yapıyorlar bunu? Tarımı geliştirmek adına yapıyorlar. Tarım gelişmiş yani. Haldi tanrıları bunların. Tamam mı? Ahiret inancı var. Ölülerini işte günlük eşyası birlikte gömüyorlar. Perslerimiz var ilk çağda. Sevgili arkadaşlarım. Persler. Şehinşah diyorlar krallarına. Ee, Persler ilk posta teşkilatını kuracaklar. Satraplıklar, eyaletlere bölecekler ülkeyi. Başlarına satrap atayacaklar. Yani vali atayacaklar. İlk istihbarat teşkilatı şah gözü, şah kulağı diyorlar bunlara. Tamam mı? Zerdüştlük falan varmış. E, dini inanış olarak. Peki Perslere kim son verdi? İskender son verdi. İskender deyince aklımıza Hellenizm, Doğu Batı kökünü kaynaştırmak gelsin. Bergama Krallığı. Arkadaşlar bakın şu önemli. Bunu çoğu yerde göremezsiniz. İlk sağlık merkezini kurdu. Değil mi? Bergama'da. Asklepion Sağlık Merkezi. Zeus Tapınağı yine İskender'e ait. Unutmayın. Parşömen kağıtları İskender'e ait. Evet. Zeus heykeli, Zeus Tapınağı değil mi? İskenderiye Feneri. Evet. Roma'dayız gençler. Roma patriciler, plebler savaşıyorlar. Değil mi? Ve on iki levha kanunları hazırlanıyor. Milano Fermanı Hristiyanlığı serbest bırakıyorlar. Bakın şu eserleri duydunuz mu hiç? Gör- Duymuşsunuzdur ya. Yani Türkiye'deki Roma dönemine ait eserler. Çemberlitaş, Roma Hamamı bunlar İstanbul'da. Augustus Tapınağı, Aspendos Tiyatrosu değil mi? Boz, Bozdoğan Kemeri İstanbul'da yine. Bakın o taraflarda evet. Önce krallık var Roma'da. Sonra cumhuriyet geldi. Bu senato menato var. İşte iki tane aralarından seçip soyluları yönetiyor. Sonra imparatorluk dönemi başlayacak. Zeus dönemi başlıyor Roma'da. Gençler Mezopotamya'ya geçiyorum. Ki geçen seneki soru Sümerlerden gelmişti. Zikkurat'ı sormuşlar değil mi?
Çivi yazısı, zikkurat, işte rasathane, ensi, patesi bunlar e, şehir devletleri halinde yönetiliyor ya. Site diyorlar şehir devletine site. Bunların başında olan krallara verilen isim. Yine takvim buluyor Sümerler. Akatlarımız var. İlk krallık bakın Akatlar, tamam mı? İlk düzenli ordu, ilk krallık, ilk pardon ilk krallık diyorum. İlk imparatorluk. İlk krallık değil. İlk imparatorluk, bak dikkat edin lütfen. Agade bunların kutsal başkenti diyelim. Babil Hammurabi göze göz dişe diş kanunları var biliyorsunuz Hammurabi'nin. Evet, hepinizin bildiği malum üzere. Hemen değiştiriyorum sevgili arkadaşlarım. Bakın evet, Asurlarımız var. İlk kütüphanemiz var. Ninova'da. Karun bunların şeyi e, kolonisinin adı. Genel adları. Ki Anadolu'da da e, Kayseri Kültepe var. Karum olarak. Karum'a dikkat. Evet, Fenikelilerimiz var. Gençler. Denizci bir millet. Şehir devletleri halinde kurulmuşlar. Kolonicilik yapıyorlar. Evet, unutmayınız. Değil mi? Alfabeyi değil mi? Latin alfabesi hepinizin bildiği gibi. İbraniler var. İlk şey değil mi İbraniler? İlk tek tanrı inanca sahip olan medeniyet İbraniler. Evet, bu önemliydi bence. İbranileri unutmayın. Tamam. Onun dışında arkadaşlar Süleyman Tapınağı İbranilere ait. Hani e, eser olarak falan sorarsa eğer. Buna dikkat edelim. Evet. Tamamdır. Mısır medeniyetini çok konuşuyoruz, çok biliyoruz. En azından bilgi, bilgilerimiz çok fazla ama ben size bilmediklerinizden kısaca bir bahsedeyim. Mesela Mısır medeniyeti önceden şehir devletleri halinde yönetilmekteydi. Buna biz Nom diyorduk, tamam mı? Kral Menes Nomları birleştirdi, tek bir ülke yaptı. Mastaba halk mezarı. Arkadaşlar herkes mumyalanmıyor, tamam mı? Mısır'da yani parası olanlar. E parası olmayan normal halktan insanlar mastaba dediğimiz e, mezarlara gömüyorlar. Hatta e, gömülüyorlar. Hatta Ölüler Şehri denilen bir bölgede var aslında değil mi Mısır'da? Nil Nehri Mısır'ın can damarı. Arkadaşlar Mısır e, şöyle Mısır e, korunaklı bir bölge, tamam mı? Etrafı çöllerle çevrili olduğu için etkilememiş, etkilenmemiş. O yüzden unutmayın bakın. Şu bilgiyi ben çok önemsiyorum. Mısır medeniyeti tarih öncesi devirleri sırasıyla yaşamıştır. Niye? Etkilememiş ki çünkü etkilememiş, etkilenmemiş. Yani bütün devirleri sırayla yaşamak zorunda kalmış. Anlaştık. Bak bu bilgi önemli. Hieroglif yazı, papyrus kağıtlarımız var. Peki Girit uygarlığı ilk uygarlık arkadaşlar. Ege'nin ilk uygarlığı Girit. Knossos Sarayı var Giritlere ait. Sonra gelmiş Dorlar Giritleri yıkmış. İşte Mikenliler varmış Yunan uygarlığından önce Yunanistan'da. Mikenlilerle Akaların savaşı var sevgili arkadaşlarım. Bakın şurada.
Gördünüz mü? Truva Savaşları. Bu Homeros'un İlyada destanına konu olmuş. Truva Savaşları unutmayın. Sonra Yunan medeniyeti gelmiş zaten. Yani Dorlar gelmiş kuzeyden. Yunan medeniyeti meydana gelmiş diyelim. Evet arkadaşlar, Yunan medeniyeti tabi biliyorsunuz şehir devletleri halinde, polis diyorlar bu şehir devletlerine. Değil mi? Polis diyorlar. Bu şehir devletlerine, hepinizin malumudur. Ee, Yunanlarda biliyorsunuz felsefe falan da çok gelişmiş. Kolonicilik yapıyorlar zaten. Birazcık zenginlikleri de var. Ama arkadaşlar zenginlik olmasına rağmen Yunanlarda da sınıf farkı var tabii ki. Yani zengin fakir olayımız var. Hatta bir ara aristokrasi sınıfı da ülkeyi yönetmiş oluyor aslında. Tiranlık var, bakın bu kelime önemli bence. Şehir devletlerinin başında tiranlar var. Tiranlık var. Ee, unutmayın Yunan uygarlığında. Kanunlarımız var. Dragon en geri kalmış. Sonra Solon orta düzeyde. Kleisthenes en gelişmiş. Kanun bak sınıf farkını ortadan kaldırmış. Zaten demokrasi geliyor bir ara. Hatta doğrudan demokrasi, değil mi? Gelmiş olacak. Gençler, Çin medeniyetimiz var. Hepinizin malumu zaten Çin medeniyeti mürekkep, pusula, barut, matbaayı falan bulmuşlar. İpek yolu için mücadele etmiş. Özellikle Türklerle, değil mi? Çinler <laughs> mücadele etmiş olacak. Pekala. Hint medeniyetimiz var. Kast sistemini unutmayın. Sınıf farkı ama bu sınıflar arasında biliyorsunuz geçiş yasak. O yüzden millet bilinci oluşmuyor Hindistan'da ve sürekli istilaya uğruyor tarih boyunca. Şuraya ben bazı notlar almıştım arkadaşlar. Şöyle bak, notları size gösteriyorum. Hatta okuyayım. Hattiler anaerkil bir toplum yapısına sahip. Aynı Yahudiler gibi. Politeizm, e, politeizm neydi arkadaşlar? Politeizm çok tanrıcılık demek. Her şehrin e, tanrısı, daha doğrusu şöyle, e, her şehrin tanrısı derken e, şunu kastediyor. E, tanrı kral gibi değil de tanrı rahip gibi. Neyse, çok önemli değil. Yani e, burada Alacahöyük e, bu Hattilerin merkeziydi aynı zamanda. Tamam mı arkadaşlar? E, Hattilerin merkezini unutmayın. Elamların başkenti Sus. Elamlardan bahsetmedik. Bu Mezopotamya medeniyeti. E, güzel sanatlar falan demiş. Geç. Kuşatıcı olmayan imparatorluk şu demek. Sömürmeyen demek, tamam mı? Mesela Fenikeliler böyle. Ama kuşatıcı diyorsa işte orada devreye İyonlar ve Yunanlar giriyor. Onlar sömürgeci. Bak, kuşatıcı olmayan diyorsa Fenike, kuşatıcı olan diyorsa Yunanlar ve kimler olacak? İyonlar olacak. Güzel. Tiranlığı söylemiştik zaten. Yunanistan'da Şehir devletlerinin başında olan baskıcı, değil mi? Krallara biz ne diyoruz? Gençler, tiran diyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Değişik bir e, kaynaktan veya değişik bir nottan size bu kısımları, özellikle bilmediğiniz varsa eğer burada, onları iletmeye çalıştık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.